Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Valorant oynuyorum. Daha öncesinde Phoenix'le video çekmedim. Oynanmayan karakterler ve seri gibi yapıyorum. Yani oynanmayan bir karakter Phoenix. Ama güzel de bir karakter. Ve Bind gelmişken harita olarak en iyi karakter bu.
Dolduruyorum.
Ama burada sürekli kill almak istiyorsanız Neon'u seçebilirsiniz. Phoenix öyle çok da bir şey karakter değil. Q ve E yeteneğinin yerleri değişti sadece.
Dolduruyorum.
Kör etmesi var. Q'su var. Q'su bir ateş topu. Takımınıza ve diğer tüm oyunculara zarar verirken size can veriyor.
Gözlere dikkat.
Ben de kör oldum ya. Hayır.
Ne oldu kanki?
Phoenix'i anlatıyordum en son.
Yetmedi mi?
Dediğim gibi böyle bir karakter.
Yük kalmadı.
Q'su bir ateş, C'si bir duvar.
Yük kalmadı.
Ultisi de ölse de tekrar doğabiliyor. Basit bir karakter. Elim ısınmadı o kadar. Klasik oynarım herhalde.
Önce hangisini avlasam?
AFK mı kalsam? Ama Spike bende, bir dakika.
Spike bende.
Spike düştü. Yakar.
Spike A'da düştü.
Çok boş çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öyle ama.
Güldüğüme bakmayın lütfen.
Jett'te bayağı itinayla savaştık orada.
Bu işi gerçekten ciddiye alıyorum.
<laughs> Yok mu şöyle güzel bir silah çeken? Yok. Alex klasik oynayacak bu tur. Ben de mi alsam Stinger ya? Bulldog kadar işlevsel değil.
Hadi öne geçelim.
Aldım gitti. Spike de bende zaten.
Yakar.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Böcek.
Helal.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Oğlum o kadar çıkmışsın.
Pardon bro. Ultim hazır.
Yo yo, ben hiç yapamam. Hayır.
Ucuzcu.
Dolduruyorum.
Okey.
Bir dahakine daha da çok uzun yaparım.
Gözlere dikkat.
Hiç kaybedesim yok.
Denemesi bedava. İster 5 tane, ister 50 tane olsunlar.
Beleş. Şu kalkanı da alayım.
Bana fark etmez.
İşte tüm Phoenix'te her şey lazım oluyor. Q'su can veriyor mesela. Bu sürekli lazım oluyor. Önemli bir şey. Yoru benimle gel. Yoru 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 yoru. Yoru.
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Yakar.
Yok.
Hop yukarı.
Gel gel, Spike biz kuruyoruz zaten.
A'da birden fazla düşman.
Yem çıktı.
Spike'ımız düştü.
Hayır.
Emin olun hata yapacaklar.
Hani pusmakla da ne bileyim.
Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Hiç oldum.
Dolduruyorum.
Don bu arada aşırı iyi bir silah da. Vandal'ı kötü.
Yolu açacağım.
Buraya da çakma Champions yapmışlar herhalde.
Gözlere dikkat. Hedef yerde.
Ultim hazır.
Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Şuradaki offside alırım.
Artık ölü sayılır.
Oye! Canavar geliyor.
Yakar.
Yoru koru bizi.
Silah burada.
Görmüyorlar.
Başka yok mu?
Hadi eyvallah.
Taşıyıcımız öldü.
Hayır.
Savaşmayı bırakmayın. Tek kalsanız bile sonuna kadar savaşın.
Hayvan gibi asist yaptım ya. Bu kadar kill çalmak olmaz. Ayıp ya vallahi. Bu arada benim bir planım var. Yok, çalmayacağım kalkanı. Ya da aynı şekilde pusacağım. Gelene tak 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 tak. O kadar mücadele verdim ya. Ayıp ya.
Acımıyoruz.
Burada şu an düşman çıksa karşıma hiçbir şey yapamam.
Döneceğim.
Gözlere dikkat.
<laughs> Oh tamam, bu da iyileşme verecek bana.
Yukarı.
Solda. Okey.
Yakar.
Gözlerini kapatalım. Izdıraba gerek yok. Ne görecekler ki?
Dikkat.
Şu tarafa dikkat. Bir düşman kaldı.
Okey. Salonda bana. Hayır işte.
Spike A'da düştü.
Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Dolduruyorum.
Yerleri belli olunca dikkatleri dağılıyor.
Yani
Bundan faydalanalım.
burada hayvan gibi param var şu anda ve turları her türlü kazanıyoruz. Kaç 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 kaç. Ama her seferinde de ölüyorum ya. Anca pusuyorlar ha. Ben de pusuyorum. Doğru.
A'da düşman görüldü.
Ah, kızdım ama.
Gözlere dikkat. Hop yukarı. Yakar. Dikkat.
Ben şu an hiçbir şey yapamam karşıdan bir falan gelse. Ucundan.
İzini buldum. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır işte.
Çıkacaklar.
Nazar değdirdim herhalde takıma.
Sonra da ölecekler.
Bir tur böyle oynasam mı ya? Ne diyorsunuz? Biraz trollmüş gibi ya. Ghost da alabilirim.
Hadi.
Yok.
A'da biri var. A'da biri
Hayır.
Acaba bu sefer hangi silah alsam?
Neyse artık rastgele oynama zamanı bitti.
Bonkör birileri var mı?
Bakayım. Yok. <laughs> Herkes gelsin.
Burası.
Artık tur alalım.
Burası.
Burası.
Herkesi dışlamışlar.
Mersi.
Chamber. Neyse bu anlamaz. Hayır.
Bulurum, öldürürüm. İşte o kadar.
Hemen kötü oldu ama. Spike bende. Nasıl bir taktik yapsam da alırım onu diye düşünüyorum. İlk Vandal. Kötü bir Vandal bende şu an. Böyle geçilmiyor mu ya? Biraz şundan, biraz bundan, biraz da şundan.
Dikkat. Gözlere dikkat. Ha?
Hayır.
Ben hepsini parçalarım.
Gördüğünüz gibi ancak pusuyorlar zaten.
Siz arkamı toplayın.
Adam olsalar pusmazlardı. Okey. Işınlanmak kötü bir tercih.
Sırlarını ortaya dökeceğiz.
A'ya da işte bir iki kişi veriyor. Aa. Tamam, bir şey var.
Böcek.
Hop yukarı.
Kanka yorucu gelme.
Ah, yem çıktı.
Gelme deyince aga. Cypher dur.
Gözlere dikkat.
Hepsi
Yakar.
Bir düşman kaldı.
Efka.
<laughs>
Kör ahmaklar. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Hayır. Ulti açmalıydım ya.
Bu yarının son turu.
Kesinlikle ulti açmalıydım.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Ah.
Alt okey. 250 bir şey yok.
Dolduruyorum.
Olmuyor tamam. Oğlum bu da ne kadar iyi.
İş başa.
Çok sevmem ejderi. Ejder değil mi? Aynen, ejder ateşi hatta.
Hop yukarı. Dikkat.
Bana dersin.
Taraf değiştiriliyor.
Bir dakika. Tekrar kurulum yapmalıyım.
Ha, Ghost gene. İstek gönderdim zaten, tamam mı? Maçtan sonra. Ya da klasikle devam edeyim.
Yük kalmadı.
Sonraki tura iyi bir para gelir. Bu turu alamazsak da. 2700 diyor. <laughs> Ya gene vandal alamıyorum. Alsam da gereksiz. Bunda ghost var, bunda ghost var. Hadi pusmaya.
Bu kez olacak.
Spike B'de düştü.
Koruyun onu.
Yakar.
Bitti. Bir düşman kaldı.
Öldün çek.
Dolduruyorum.
Hayır.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
Aa, alabiliyorum valla, alayım. Neyse. Bir dakika. Vallahi ne alsam bilemedim.
Neredesin?
Bu arada B'yi kesinlikle tutmam lazım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bir dakika, B, B, B neydi lan? Ha, bura. Sky gibi yapacağım. Da gelmezler ki benim gibi.
Gözlere dikkat.
Ne olan yok mu? Al onu vandal.
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
Hemen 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 hemen.
Ve onun
Baki diyorsunuz. Gel bakalım. Ben gene B'ye gidiyorum. Madem Baki seviyorsunuz, Baki alayım. Madem Baki seviyorsunuz, bakalım. Olmadı da neyse.
Arkandayım.
Şöyle
Hop yukarı. Dikkat.
Tövbe tövbe, ne biçim ses onlar.
Zıplayalım.
Hala içerideler. Şu arkama Q atsana şuraya.
Burası.
Şuraya. Açılmadı.
Gözlere dikkat.
B'de düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Ciddiyet mi istedin?
Ben biraz oyunu kendime göre oynuyorum.
Al sana ciddiyet.
Yani gelirler. Yaparlar, ederler tarzında. Yapmıyorlar. Olmuyor. En sevmediğim iki silah ya. Biri bu, biri bu. Desen olarak. Ama şekilleri mükemmel. Hele şunun ses efektleri. Ya şey, grafikleri. Bu da çok güzel de.
Seni bulur burası.
Her şeyin bir şeyi var. Ne bileyim diyemedim de ya.
Dikkat.
A'da birden fazla düşman. Yakıştıramadım.
Gel bakalım.
Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Hayır.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Kötü kaybettik. Yani sapan saçma bir kayıptı bu. Nasıl kazanırız diye soranlar oluyor. Kazanamayız. 4'e 2 atamayan takımla biraz zor kazanır tabii ki de. Hiçbir şey almak istemiyorum. Bomboş duracağım. Ne var? Chamber'da Spectre. Ha, ölürse ben alırım.
Yük kalmadı.
Gel Chamber. Yorunun olduğu yere gidelim.
Yük kalmadı. Hop yukarı. Yakar.
Ne?
A'da düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yoroski.
Çekil. Ultim hazır.
Ulti at, ulti, ulti, ulti.
Öldü.
Direkt şeyin yanına gidersin. At ulti at.
Bakalım bu defa nereye gidecekler?
Yani neydi? Of. Vandal baya kötü. Ben en az oynadığım vandallardan biri bu ya. Cypher, Cypher AFK değilsen gel bana. AFK.
Son sayı.
Yani <laughs> artık yeter ya.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
F6 kardeşim, F6. Hemen. Ver bakayım. Hadi bakayım. Nereye pussam? Demedim ki.
Ah, kızdım ama.
Hadi biraz hareket. Dikkat. Bitti gitti. Of rezillik.
Oye! Canavar geliyor.
A'da düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır. Kötü kayıp.
Saldıranlar kazandı.
Çok kötü. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.